Yağmurlu bir Antalya sabahından herkese merhaba. B M W i X üç modeliyle Antalya'dan İstanbul'a doğru yola çıkıyorum. Meşhur üç kapıların önünden startı veriyorum. Aracın pillerini doldurdum. Gördüğünüz gibi yüzde yüz seviyesinde ve üç yüz elli üç kilometre menzil veriyor. İsterseniz yol bilgisayarı verilerini de sıfırlayalım. Şuradan uzun basarak sağ tarafta gördüğünüz gibi veriler sıfırlandı. Yola çıktım, saat altıyı sekiz geçiyor. Yoldaki tüm izlenimlerimi, aracı şarj ederken yaşayacaklarımı sizlere aktaracağım ve tabii ki otomobille ilgili bilgileri de aksatmadan vereceğim. Otomobilde adaptif L E D farlar var. Gün aydınlanmadan isterseniz onun performansını sizlere göstereyim. Şu an kısalardayız. Şu kamyonu geçince uzunları bir açacağım. Evet, uzunlar da bu şekilde bir aydınlatma sağlıyor. Tekrar kısaları aldım. Tekrar uzunları aldım. Önümde on iki nokta üç inçlik tam dijital ekran bulunuyor ve bu gösterge tablosunun şu sağ tarafı sürüşle ilgili bilgileri içeriyor. Elektrik tüketimini oradan görebiliyorsunuz. Şuradaki yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz yüzde olarak enerji tüketimini veriyor. Mesela gaza bastığınızda gördüğünüz gibi daha fazla enerji tüketiyorsunuz. Gazdan ayağınızı çektiğinizde araç şarj olmaya başlıyor. Hatta şanzımanı B konumuna getirdiğinizde gördüğünüz gibi motor freni yapıyor ve pilleri şarj ediyor. Benim izlenimim şu sıfır ile yirmi arasında dolaşırsanız son derece makul bir tüketime erişebiliyorsunuz. Bir buçuk saatlik bir sürüşün ardından Burdur'a geldim. Saat yedi otuz dokuz. Sıcaklık da dört buçuk dereceye düştü. Zaten Burdur her zaman Antalya'dan daha soğuk oluyor. Şimdi Afyonkarahisar'a gideceğim. Orada kahvaltı edeceğim ve aracın pillerini şarj edeceğim. Ardından rotamın üzerinde Kütahya, İnönü, Bozüyük, İnegöl, Bursa, Yalova, Gebze ve İstanbul var. Gördüğünüz gibi İstanbul istikametine devam ediyorum. Araçta lityum iyon piller var ve yüzde yüz elektrikli bir motor var bildiğiniz gibi. Pillerin kapasitesi brüt seksen, net yetmiş üç nokta sekiz kilowatt saat. Aracın pillerini şarj etmek için tabii ki çeşitli yöntemler var. En hızlısı ve tabii ki en pahalısı D C şarj istasyonlarını kullanmak. yüz elli kilowatt enerjiyle şarj ederseniz sadece otuz dört dakikada pillerin yüzde seksenini doldurabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi en masraflı yöntem bu. Eğer A C şarj istasyonu ya da evinize kuracağınız wallbox sistemini kullanırsanız on bir kilowatt enerjiyle yedi buçuk saatte pillerin yüzde yüzünü doldurabiliyorsunuz. Bir de son çare olarak ev tipi prizle şarj da mümkün. Onun süresini bile katalogda vermemişler. Muhtemelen on altı on yedi saat sürüyordur diye tahmin ediyorum. Afyonkarahisar'a yüz elli kilometre kaldı. Biraz daha tempomu düşürmem lazım çünkü yüz kırk dört kilometre menzil veriyor. Eyvah eyvah. Elektrikli otomobille uzun yolculuk yapmanın stresi bir başka gerçekten. Biraz planlı programlı olmak gerekiyor. İstanbul'dan Antalya'ya otomobili getirirken zaten Antalya'da baba oğul test videosunu çektik. Onun linkini de bu videonun açıklama kısmına bırakıyorum. O videoyu çekmek için İstanbul'dan Antalya'ya gelirken Afyon'da fullemiştim. Daha sonra Antalya'ya döndüm ve Antalya'ya döndüğümde yüz kilometre daha menzil kalmıştı. Ama tabii ki şöyle bir şey var. Afyonkarahisar'dan Antalya'ya giderken genelde dağlardan aşağıya iniyorsunuz ve aşağıya inerken çok daha az enerji harcıyorsunuz. Hatta pilleri şarj ediyorsunuz. Ama Antalya'dan Afyon'a doğru giderken bayağı bir rampa çıkıyorsunuz. İki kere bin iki yüz rakımlı dağlara çıkıyorsunuz. O yüzden daha fazla enerji tüketiyorsunuz. Biraz stres oldum. Tempomu düşüreceğim Afyonkarahisar'daki istasyona varmak için. Yoksa yolda kalırım valla. yüz kırk bir kilometre menzil kaldı. Bu arada size otomobilin teknik özelliklerinden bahsedeyim. Son derece güçlü bir motor var. iki yüz seksen altı beygir güç ve dört yüz Newton metre tork üretiyor. Son derece başarılı. sıfır yüz hızlanması sadece altı nokta sekiz saniye sürüyor. Diğer videoda bunu çocuklarla zaten deneyimlemiştik ve çok hoşlarına gitmişti. Esas ara hızlanmalar tabii elektrikli araçlarda çok daha başarılı oluyor. seksen yüz yirmi arası hızlanması sadece dört nokta bir saniye sürüyor. Maksimum hız çok iddialı değil ama elektrikli araçlarda bu şekilde saatte yüz seksen kilometre maksimum hızı var. Dediğim gibi yüzde yüz elektrikli bir araç, bir ileri otomatik şanzımanla kumanda ediliyor ve arkadan itişli dört çarpı iki bir araç. Keşke dört çarpı dört olsaydı, daha da iyi olurdu. Arka süspansiyon sistemi bağımsız. O da hem yol tutuşu hem de konforu arttıran özelliklerden biri. W L T P normuna göre dört yüz altmış kilometre menzil var. Ama uzun yolda bu üç yüz üç yüz yirmilere kadar iniyor tabii ki hızlı kullanımdan dolayı. Şehir içinde Eco Pro modunda belki üç yüz altmış üç yüz yetmiş kilometreler görülebilir gerçek hayatta diye düşünüyorum. Bu arada aracın boş ağırlığı hayli fazla, iki bin iki yüz elli beş kilo. Ortalama enerji tüketimi yine W L T P normuna göre on sekiz nokta beş on sekiz nokta dokuz kilowatt saat bölü yüz kilometre olarak veriliyor.
Tabii ki emisyon kullanımda sıfır. Yani kullanım sırasında, sürüş sırasında sıfır karbondioksit salıyorsunuz dünyaya. Ama tabii ki şarj ederken kullandığınız enerjiye göre, o enerjinin nereden geldiğine göre değişen bir emisyon söz konusu. Termik santral, hidroelektrik santrali, nükleer santral, rüzgar türbini ya da güneş panelinden şarj ederseniz farklı farklı emisyonlar söz konusu oluyor. Adaptif hız sabitleyiciyi şuradaki düğmelerle kolaylıkla ayarlayabiliyorsunuz ve head-up display'de de görüyorsunuz doksan kilometre saat hıza kurdum. Çünkü biraz riskli açıkçası. Ucu ucuna yetişeceğim Afyonkarahisar'daki şarj istasyonuna. yüz dört kilometre menzilim var ve Afyonkarahisar'a da yaklaşık o kadar kaldı. Stres diz boyu. Tabii ki Türkiye genelinde çok daha sık aralıklarla D C şarj istasyonları kurulması gerekiyor. İleride yavaş yavaş kurulacak diye tahmin ediyorum. Çünkü şu an sayıları oldukça yetersiz. Özellikle de D C lazım uzun yolculuklarda. Çünkü A C'de yani yedi buçuk saat sürdüğü söyleniyor. Yani yedi buçuk saat bekleyemezsiniz tabii ki bir uzun yolculuk sırasında. D C istasyonlar sıklıkla ve çok adet olmalı Türkiye genelinde. Bu da tecrübeyle sabit bir yorum. Bu arada enerji tasarruf tedbirlerim kapsamında klimayı kapattım. Normalde çalışıyordu. Telefonumu kablosuz şarj ünitesinden aldım. Yani maksimum enerji tasarrufu yapmaya çalışıyorum Afyonkarahisar'a giderken. Bu stres bence sadece şehirler arası yolculuklarda yaşanan bir stres. Çünkü eğer şehir içinde kullanırsanız bu aracı size yaklaşık üç yüz elli kilometre menzil sunar. E, o da mesela ben Antalya'da yaşıyorum. Antalya'da bana, e, en az dört beş gün yeter. Yani dediğim gibi bu stres sadece şehirler arası yolculuklarda var. O da Türkiye'de, çünkü şarj istasyonlarının aralıkları bayağı fazla ve sayıları da çok yeterli değil açıkçası. Yani gönül ister ki her yüz kilometrede bir dört beş tane D C şarj istasyonu yer alsın. İleride belki o günleri de görürüz. Bu noktada tabii şimdilik plug-in hibrit ve tam hibrit modeller öne çıkıyor Türkiye'de kullanım açısından. Yani ben elektrikli araçları savunan ve çok seven bir otomobil gazetecisiyim. Ancak uzun yolda eğer bu bir plug-in hibrit olsaydı, yani hem benzinli hem de elektrikli motoru olan bir araç olsaydı, elektrikli motorun pilleri bittiğinde benzinle devam edebilirdiniz.
Mümkün olduğu zaman şarj ederdiniz ve yolunuza devam ederdiniz. Hiçbir zaman yolda kalmazdınız. Ya da tam hibrit bir araç olsaydı zaten onda kabloyla şarj etmek bile gerekmiyor. Sürüş sırasında sürekli piller doluyor, boşalıyor, doluyor, boşalıyor. Düşük bir yakıt tüketimiyle yola devam edebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi özellikle şehir içinde ben yüzde yüz elektrikli araçları savunuyorum. Ama uzun yolda şu an için belki biraz erken olabilir. Bu arada elektrikli Kona'yla da İstanbul-Antalya sürüşü yapmıştım. İlginize çok teşekkür ediyorum. Çok izlenen bir video oldu. O videonun linkini de bu videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Bu arada farları bile oto konumundan sıfıra aldım. Yani tasarrufun böylesi diyorum. Sadece gündüz farları yanıyor şu an araçta. Herkes beni solluyor maalesef. Bir tane Hyundai i yirmi geçti. doksan sabit gidiyorum mecburen. iki yüz seksen altı beygir güç ve dört yüz newton metre tork var ayağımın altında. Ama doksan sabit gidiyorum. Çok şükür aldığım tedbirler sayesinde Afyonkarahisar'a, dolayısıyla şarj istasyonuna ulaştım sayılır. Menzilim yirmi dokuz kilometre gösteriyor. Eğer gerekli tedbirleri almasaydım, hızımı düşürmeseydim ve enerji tüketen her şeyi kapatmasaydım buraya ulaşamazdım. Biraz sıkıldım çünkü bayağı düşük bir hızda seyrettim ve biraz da üşüdüm açıkçası klimayı kapattığım için. Ama yine de tabii ki buraya ulaşmak için her şeyi yapmam gerekiyordu. Kolaylı tesislerinin içinde bir Shell benzin istasyonu var. Orada D C şarj istasyonu mevcut. İnşallah dolu değildir. Şimdi hemen zaten gelmek üzereyim. Şu kırmızı ışıktan sonra sizlere aracı nasıl şarja takıldığını göstereceğim. Bu arada piller aracın alt kısmını boydan boya kaplıyor. Elektrikli motor ise arka aksta yer alıyor. Çok şükür istasyon müsait. Park ettim. Sağ arka tarafta yer alıyor. Aracı şarj etmek için gerekli olan soketin girişi. Şu şekilde açalım. Bu istasyon Z E S'e ait, yani Zorlu'ya ait. Önce şu test aracındaki kartı okutmak gerekiyor. Şuraya okutuyorsunuz kartı. Daha sonra hangi fişi takmanızı istediğinizi soruyor. Lütfen fişi takın dedi. Şunu alıyorum. Ucu şu şekilde gördüğünüz gibi bu araç için uyumlu ve şarja takıyorum. Tekrar kartı okutun dedi. Kart kontrol ediliyor. Şarj işlemi başlatılıyor dedi. Hemen kısa süre sonra başlayacak. Link bekleniyor. Şarj işlemi başlatılıyor.
Evet, başladı. Şu an ön şarj, o daha sonra artacak. Evet, şarjımız başlamış durumda. Hemen araca gidip göstergeden kontrol de edebiliriz. Orada da çeşitli bilgiler veriyor şarj esnasında. Evet, şu an elli bir kilowatt. O biraz sonra oturacak, değişecek. elli iki ile şu an şarj ediyor. Güncel menzil otuz yedi kilometre, bayağı azalmıştı. on bir sıfır dokuzda yüzde yüz dolar diyor. Şu an saat dokuz otuz dört. Yani bir buçuk saat kadar bir bekleme süresi olacak benim için. Kahvaltı edeceğim. İhtiyaç molası vereceğim. Biraz sosyal medyada takılırım. Bir çay kahve içerim. Daha sonra yola devam ederim. Bir yandan aracın pilleri doluyor, bir yandan da ben karnımı doyuracağım izninizle. Kahvaltı ettim. Sosyal medyada, Instagram'da bazı story paylaşımlarım oldu. Bu arada Emre Anamur ve Anamur Medya iki bin on altı Instagram hesaplarını takip ederseniz sevinirim. Şimdi araca yaklaşıyorum. Herhangi bir düğmeye basmama gerek kalmıyor. Anahtar cebimde olduğu için yaklaştığımda gördüğünüz gibi kapılar açıldı. Bakalım şarj durumu nasıl? Ha, on bir sıfır dokuz diyordu, on elli altıya çekmiş. Şu an yüzde yüz dolu olacağı zamanı. E, az bir süre kaldı. Biraz daha bekleyeceğim. O sırada otomobille ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum sizlere. Çeşitli yerlerde hem i logoları hem de mavi, yani elektriğe gönderme yapan renkler var. Jant göbeğinde olduğu gibi, logoda olduğu gibi. Biraz uzaklaşınca tekrar kapıları kilitliyor bu arada. Şu arka tarafta da mavi difüzörler var. Yine mavi renge gönderme yapıyor. Elektriğe gönderme yapıyor yine logoda olduğu gibi. Bu arada bu otomobil daha önce kullandığım B M W i üç ve i üç S ve Çeşme'de lansmanında kullandığım, hepsinin kanalda videoları var. i X modeli gibi sıfırdan yüzde yüz elektrikli olması için geliştirilmiş bir araç değil. Bu aracın bildiğiniz gibi dizel ve benzinli versiyonları da var. Bu model satın almak isteyenler için bir alternatif olarak sunulan elektrikli bir araç. Dediğim gibi doğuştan elektrikli olsaydı mesela hemen şu tekrar kapılar açılacak ben yaklaştığımda şaft tüneli olmazdı mesela. Elektrikli otomobillerde bu şaft tüneli hiçbir zaman olmuyor bildiğiniz gibi. Araç içinde de bazı mavi detaylar var. Onları da göstereyim. Hem direksiyon simidinin göbeğinde, hem vites topuzunda, hem de motoru açıp kapatmaya yarayan start stop düğmesinde, ayrıca gösterge panelinde dahi mavi ayrıntılar söz konusu.
Eşiklerde de B M W i yazıyor. B M W'nin elektrikli otomobillerinin üretildiği departmanın adı. Evet, birazdan tekrar yola çıkacağım. İlk hedefim bu sefer Bozüyük. Bozüyük buradan yüz yetmiş iki kilometre. Az önce navigasyona baktım. Bozüyük'te aracın pillerini tekrar şarj edeceğim. Aracın şarjı yüzde yüz doldu. Dolduğu için şu kablo kendini serbest bırakıyor. Eğer dolmadan almak isterseniz kartınızı buraya okutup sonlandıra basmanız gerekiyor. Ama benim için o gerekli olmadı, yüzde yüzü dolduğu için. Ve şu kapağı kapatıp yola çıkıyorum. Dediğim gibi pillerin yüzde yüzü doldu. Şuradan görüyoruz ve dört yüz kırk iki kilometre menzil veriyor. Tabi son kilometrelerde çok tasarruflu kullandığım için onu baz alıyor. Ama ben normal bir sürüşle onu yine üç yüz elli gibi farz edeceğim. Zaten yüz yetmiş kilometre sonra tekrar şarja koyacağım aracı. Aracı şarj ettikten sonra gönlüm ve kafam çok daha rahat bir şekilde yola devam ediyorum. Klimamı çalıştırdım. Otomatik farlar çalışıyor, silecekler çalışıyor. E, radyo dinliyorum. Şu an videoyu çekerken kıstım. Gayet keyifli bir şekilde yola devam ediyorum. Çünkü yaklaşık dediğim gibi yüz yetmiş yüz seksen kilometre sonra Bozüyük Sarar Outlet'teki yine D C şarj istasyonundan yine pilleri fullleyeceğim. Ne olur ne olmaz. Daha sonra bir daha fulllemem gerekmez muhtemelen İstanbul'a varana kadar. Oraları da size göstereceğim zaten. Bekleyip göreceğiz. Şimdi Afyon Kütahya arasında keyifle yola devam ediyorum. Premium bir araç olduğu için herhangi bir rahatsız edici ses, yol, rüzgar ya da lastik sesi aracın içine girmiyor. Malzeme kalitesi son derece iyi, koltuklar son derece rahat, keyifli bir şekilde yoluma devam ediyorum. Otomobilde görüş açıları son derece geniş, aynalar yeterli büyüklükte, iç dikiz aynasında kendinden kararma özelliği var. Dış dikiz aynaları hem çift açılı hem de kör nokta uyarı sistemine sahip. Üç kollu deri direksiyon simidinin tepkileri iyi. Koltuk ayarları elektrikli olarak zahmetsizce yapılıyor. Hem direksiyon simidinde yükseklik ayarı var hem de koltukta yükseklik ayarı var. İstediğiniz pozisyonu kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Buradaki ekranın kullanımı çok kolay. Hem dokunmatik hem de şuradaki iDrive kumanda birimiyle rahatlıkla kumanda edebiliyorsunuz. Yeri de güzel, gözümü yoldan ayırmadan kolaylıkla kumanda edebiliyorum. Ayrıca dahili navigasyon da var. Apple CarPlay ve Android Auto bağlantıları da kolaylıkla gerçekleştirilebiliyor. İstanbul'a dört yüz yirmi kilometre kaldı. dört yüz dört kilometre menzil veriyor araç. Ama ben az önce de belirttiğim gibi ne olur ne olmaz diye pilleri fullleyeceğim. Şu an gönlüm rahat demiştim.
Saatte yüz on beş yüz yirmi kilometre hızla yol alıyorum. Bildiğiniz gibi bu yollarda yüz on kilometre limit var. yüz yirmi bire kadar da müsaade gösteriliyor. Az önce eşimle telefonda konuştum. Antalya şu an on altı derece. Ancak Kütahya'ya yaklaştım. Burası bir derece ve gördüğünüz gibi her taraf karlı. Kullanmakta olduğum otomobilde iki yüz kırk beş elli R on dokuz boyutlarında lastikler var ve Michelin'in Alpine serisi kış lastikleri takılı. Bu arada otomobilin hem ön hem arka frenlerinde hava soğutmalı disk frenler var. Frenleme demişken sürüş modundan ayarlara girdiğinizde geri kazanım modlarını seçebiliyorsunuz. dört tane mod var. Adaptif, yüksek, normal, düşük. Ben normalde kullanıyorum test aracını. Bu ne demek oluyor? Ayağınızı gazdan çektiğinizde araç enerji geri kazanımı sağlıyor. Pilleri bir miktar dolduruyor. Onun gücünü seçiyorsunuz. Yani ayağınızı gazdan çektiğinizde çok yüksek bir frenleme mi olsun, normal dozda bir frenleme mi olsun, yoksa düşük dozda mı olsun? Adaptifi seçtiğinizde adeta otomatik sistemi seçmiş oluyorsunuz ve sistem kendi kendine frenlemeyi ve enerji geri kazanımını ayarlıyor. Bu arada araçta sürüş modları da var. Şurada gördüğünüz düğmelerle aktif edebiliyorsunuz. Spor, konfor ve Eco Pro. Adlarından anlaşılacağı üzere biri sportif performans sağlıyor. Bir tanesi konforlu bir sürüş. Bir tanesi de benim genelde seçtiğim Eco Pro, yani ekonomik sürüş. Tabii ki Eco Pro'da en fazla menzili elde ediyorsunuz. Kütahya garını gösteriyorum sizlere. Kütahya'dan geçiyorum. Bozüyük Sarar Outlet'e doğru yoluma devam edeceğim. Bozüyük'teki şarj istasyonuna geldim ama maalesef bir Taycan şarj oluyor orada. Muhtemelen hızlı şarjdır. Bakayım benim için soket var mı? Bir aracı park edip hemen bakacağım. Şimdi yanaşıyorum ve bakacağım istasyonun durumuna. yüz otuz dokuz kilometre menzilim var şu an. Beyefendinin Taycan'ı şarj etmesini bekledim. Maalesef bir on beş yirmi dakika kaybım oldu. Şimdi gitti kendisi. Yine ZES kartını, pardon, şuraya okutuyorum. Okuttuktan sonra lütfen fişi takın dedi. Şu fiş, ama önce şurayı açmam lazım. Orayı açayım. Ve kabloyu takıyorum. Şarjın başlaması lazım. Şuraya bakalım. Kimlik doğrulama için bir daha okutun dedi. Okuttum. Birazdan şarj başlayacak. Şarj işlemi başlatılıyor yazdı.
Ben de bu sırada bir çay kahve içerim. Ya da bir yemek yerim sonuçta. Öğle yemeği vakti de geldi. Evet, şarj başladı. Tekrar yine bakalım kaç dakika veriyor. Çünkü piller yüzde elliye yakın doluydu. Evet, kırk iki ile şarj ediyor. on beş kırk yedide yüzde yüzü dolar dedi. Saat on üç yirmi. Oo, bayağı fazla vakit veriyor. Evet, şimdi düştü. Tabii şaşırdım. on dört yirmi dokuz oldu şimdi. Yani bir saat dokuz dakika verdi. Yemekten sonra tekrar aracın başına geldim. Birazdan şarj yüzde yüz dolacak ve yola devam edeceğim. Bu sırada size test aracındaki kablolardan bahsetmek istiyorum. Bir tanesi şu şekilde A C şarj ünitelerini kullanabileceğiniz, eve kuracağınız wallbox'a takabileceğiniz ünite. Diğeri ise şu şekilde, bunu araca takıyorsunuz, bunu ev tipi prize takıyorsunuz. Şu çantaya ikisi de sığıyor. Çok derli toplu bir sistem. D C kablolar zaten şu istasyonlardan çıktığı için D C kablo taşımanız gerekmiyor. Bir şarjlanmanın daha sonuna geldim. Saat on dört yirmi beş. Kabloyu sökeceğim ve yola çıkacağım. Gördüğünüz gibi şarjlanma sona erdi. Burada da yeşil ışık yandı. Kabloyu çıkartıp yerine koyuyorum. Ve ardından artık İstanbul'a doğru yola çıkıyorum. Bu arada otomobil her şarjlanma sonrası farklı bir menzil öngörüyor. Şu an yüzde yüz dolu ve üç yüz on üç kilometre menzil veriyor. İstanbul'a isterseniz İnegöl, Bursa üzerinden, isterseniz Sakarya üzerinden gidebiliyorsunuz. Ben Osman Gazi Köprüsü'nü kullanarak İnegöl ve Bursa üzerinden gitmeyi bugün tercih ettim. Bozüyük İnegöl arasındaki yolda lapa lapa kar yağıyor. Çok güzel bir manzara. Gerçekten harika. Elektrikli otomobillerde menzil tamamen sizin kullanım şartlarınıza göre değişiyor. Bakın, son şarj ettiğimde menzil üç yüz küsurdu. Yaklaşık altmış yetmiş kilometre geldim. Şu an hala üç yüz yedi kilometre gösteriyor. Saatte yüz kilometre hıza sabitledim. Adaptif hız sabitleyiciyi kurdum ve bu şekilde yola devam ediyorum. Menzil eksilmiyor. Demek ki aslında en son şarj ettiğimde menzil dört yüz kilometre falandı. Bozüyük'teki şarjlanmanın ardından konforlu ve sorunsuz bir sürüşle hiç durmadan Osman Gazi Köprüsü'ne kadar geldim. Biraz sonra Osman Gazi Köprüsü'nden geçeceğim. Ardından İstinye'de yer alan Borusan Otomotiv'e gideceğim ve kapanış anonsunu çekeceğim. Tabii ki maliyetlerle ilgili yorumlarımı da yapacağım ve yol bilgisayarı verilerini de sizlerle paylaşacağım. Osman Gazi Köprüsü'nden geçiyorum. iki yüz kırk dört lira elli kuruş para çekti H G S'den. Muhtemelen yerel para birimiyle dünyanın en pahalı köprüsü. Yani iki yüz kırk dört dolara, iki yüz kırk dört euroya ya da iki yüz kırk dört sterline herhangi bir köprü olduğunu düşünmüyorum. iki yüz kırk dört buçuk lira Yani hayli pahalı. Çok çok pahalı. Bu arada pahalılıktan bahsetmişken tabii ki kullanmakta olduğum test aracının fiyatını da söylemeye sıra geldi. O da çok pahalı. Yani muadillerine göre mesela Avrupa'da bu aracın kaç bin euro olarak satıldığını hani birim para olarak tam bilmiyorum ama bizim birim paramızla bir milyon dokuz yüz kırk beş bin lira. Çok pahalı değil mi? Maalesef. Türkiye'deki vergi sistemi, kurların son dönemdeki sıçraması, matrah sistemi bunda etkili tabii ki. Ayrıca bu yüzde yüz elektrikli bir araç. Yani çok sıkı teşvikler olması lazım. Ee, yani içten yanmalı motorlardan çok daha çevreci bir araç. Daha uygun fiyatlı olması lazım. Her ne kadar teknolojisi ve piller şu an için çok pahalı olsa da dediğim gibi teşviklerle uygun fiyata indirilmiş olması lazım bu aracın ama dediğim gibi iki milyona yakın birim para olarak fiyatı var maalesef. İstanbul İstinye'deki Borusan Otomotiv'e ulaştım. Saat on yedi elli sekiz ve sizlerle test verilerini paylaşmak istiyorum. Toplam altı yüz doksan yedi kilometre yapmışım. sekiz saat on dokuz dakika sürmüş tabii ki şarjlanmalar haricinde. Yaklaşık Afyonkarahisar'da bir buçuk saat, ardından Bozüyük'te bir saat on dakika kadar iki kere toplam yaklaşık iki saat kırk dakika şarjlanma molası verdim. seksen altı nokta dört kilometre saat ortalama hızım olmuş. Buradan da şehirler arası kullanımı olduğu açıkça belli oluyor. yirmi üç nokta üç kilowatt saat bölü yüz kilometre tüketim verisi elde etmişim. Normalde aracın ortalama yakıt tüketimi on sekiz buçuk on dokuz kilowatt saat bölü yüz kilometre. Ben burada yirmi üç nokta üç yapmışım tabii ki daha yüksek hızla seyrettiğim için. Genelde Eco Pro'da kullandım aracı. Klima her zaman çalışıyordu. Sadece bildiğiniz gibi zaten videoda Afyon'a yaklaşırken belli bir süre kapatmak zorunda kaldım. Şanzımanda zaten herhangi bir sürüş modu yer almıyor. Start stop da bulunmuyor otomobilde. Bu arada pillerin doluluk oranı yüzde yirmi beşin biraz üzerinde ve hala yüz on beş kilometre menzilim var. Bildiğiniz gibi sadece Afyon'da ve Bozüyük'te şarjlanma yaptım. Şimdi en çok merak ettiğiniz soruya geliyorum. Ne kadar enerji tükettik ve bunun maliyeti ne oldu? Ortalama yakıt tüketimini zaten sizlere sundum. Tıpkı Kona E V testinde olduğu gibi. Kona E V testine gelen yorumlarda sıklıkla şu eleştiriyi yapmışsınız bana. Neden maliyeti hesaplamadın? Bu noktada size bir açıklama yapmam gerekiyor. Çünkü bu seyahatin maliyetini de açıklamayacağım ve hesaplamayacağım. Neden diyecek olursanız, bu yeni yüzde yüz elektrikli otomobillerle yapılan seyahatler Dizel, benzinli ya da L P G'li araçlarla yapılan seyahatlerden farklı. Her seyahat, her araç farklı maliyete sebep olabiliyor. Nasıl diyeceksiniz? Örneğin ben aracı dün gece Antalya'da sabah yola çıkmadan önce D C şarj istasyonunda şarj ettim. Halbuki siz güneş panelinden elde ettiğiniz kendi wallbox'ınızda şarj edebilirdiniz. Böyle bir enerjiyle sıfır maliyetle şarj ederdiniz. Ama ben yaklaşık kilovatı üç buçuk dört liraya şarj ettim. Bakın aradaki farka. Siz sıfıra mal ettiniz, ben kilovatı dört liraya mal ettim. Pil kapasitesi seksen kilowatt saat olduğu için brütten hesaplayalım. seksen ile dördü çarptığınızda dört lirayı ben mesela üç yüz yirmi liraya doldurmuş bile olabilirim bu aracın pillerini. Ama siz sıfıra mal edebilirsiniz. Ya da A C şarj istasyonunda evinizde kullanırsanız, gece yarısından sonra düşük tarifede kullanırsanız bir, bir buçuk liraya mal edebilirsiniz kilovatını. Ya da sanayide bir dükkanınız vardır, bir işletmeniz vardır. Orada şarj edersiniz. Düşük tarifeden daha düşük bedelle şarj edebilirsiniz. Sözün özü, aracı nerede, ne kadar süreyle şarj ettiğinize göre maliyet değişiyor. Yani gerçekten bunun açıklaması bu şekilde. Keşke benzinli otomobillerdeki gibi mesela beş litre bölü yüz kilometre tükettim, beş yüz kilometre gittim, benzinin litresi şu kadar, maliyetim şu kadar gibi bir hesap yapılabilseydi. Ama elektrikli otomobillerde maalesef bu tür bir hesap yapılamıyor. Şunu söyleyeyim, seksen kilowatt saat batarya kapasitesi var. Yani sizin seksen kilowattlık bir enerji ihtiyacınız var. Bunu sıfıra da mal edebilirsiniz ya da bir liraya da mal edebilirsiniz. O zaman seksen lira yapar. Toplam menzili seksen liraya mal edebilirsiniz. Eğer dört liraya kilovatını mal ederseniz o zaman üç yüz yirmi liraya pilleri doldurmuş olabilirsiniz. Yani çok değişik bir hesap. Umarım tüm bilgiyi size düzgün bir şekilde aktarabilmişimdir. Bu vesileyle bir test videosunun daha sonuna geldim. Güzel bir vlog olduğuna inanıyorum. Umarım benimle beraber seyahat etmişsinizdir ve keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İstanbul'dan sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.